İnsanlar artık birbirlerinin doğum şeklini tartışıyor. Doğada işler nasıl biliyor musunuz? Doğada işler böyle yürümüyor. Mesela bir kedinin doğumuna başka bir kedi çıkıp ben o şekilde doğurdum, çok zordu diyor mu? Bir dişi fil doğururken sürüdeki diğer filler toplanıp sen normal mi yapıyorsun, suda mı doğuruyorsun diye soruyor mu? Hayır, doğadaki canlılar doğumun kutsallığını biliyor, yargılamıyorlar, müdahale etmiyorlar. Sadece koruyorlar, sessizce bekliyorlar ve gerekirse yardım ediyorlar. Bazı sosyal hayvan türlerinde fil, yunus, şempanze gibi diğer dişiler doğum sırasında destek olur. Ama bu destek sessizdir, pasiftir. Bir nevi doğum ebesi gibi. Destek var, yargı yok. Elbette doğada istisnalar da var. Bazı kuş türleri başka kuşların yuvasına girip yumurtalarını alır. Yırtıcılar doğum yapan hayvanların yavrularını hedef alabilir. Aslanlar bile başka bir erkeğin yavrularını öldürerek kendi soylarını öne çıkarmaya çalışabilir. Bazı primat türlerinde doğum anında grup içinden tehdit ya da rekabet de oluşabilir. Bu, hayatta kalma içgüdüsünün ve tür içi dengenin bir parçasıdır. Ama burada bile karar doğumu yapan canlıya bırakılır. Zorla yönlendirme, kınama ya da öyle olmaz, böyle olmalı tavrı yoktur. Çünkü doğada her şeyin bir nedeni, her davranışın bir bedeli vardır. Ve o denge saygı üzerine kuruludur. Hayvanlar bile doğuma saygı gösteriyor. Belki biz de biraz onlardan öğrenmeliyiz.